Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de videoya like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında da yedek kanalımın linki olacak. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Virginia McCullough davasından bahsedeceğim. yetmiş yaşındaki John McCullough emekli olmadan önce Anglia Ruskin Üniversitesi'nde işletme bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmıştı. Yaşlanmayla beraber birçok sağlık sorunu vardı. Hipertansiyon, diyabet, glokom gibi birkaç hastalıktan muzdaripti. yetmiş bir yaşındaki eşi Louise ise daha çok psikolojik sorunlar yaşıyordu. Obsesif kompulsif bozukluk ve agorafobi yaşıyordu. Çiftin beş kızı vardı ama neredeyse hepsi artık kendi hayatlarına adapte olmuştu. Sadece otuz iki yaşındaki kızları Virginia anne babasının yanında kalıyordu ve anne babasına bakımları konusunda biraz yardımcı oluyordu. Bu aslında oldukça mantıklıydı çünkü hem Virginia bu şekilde farklı bir eve taşınıp kira ödemek zorunda kalmıyordu. Hem de John ve Louise kendilerine bakması için birini işe alıp onlara para ödemek zorunda kalmıyordu. Yani her iki taraf açısından da kazançlı bir durumdu. John ve Louise'in zaten çok büyük beklentileri olmamıştı hiçbir zaman. Sadece hayatlarının sonuna kadar beraber, mutlu, huzurlu bir şekilde yaşamak istiyorlardı. Kızları Virginia'nın ise sanatçı olma gibi bir hayali vardı. Gerçekten çok iyi çizimler yapıyordu. Bu konuda oldukça başarılıydı ve ileride ünlü birisi olacağına çok inanıyordu. Ailesi de bu konuda onu her zaman destekliyordu. Hatta Virginia ailesinin bu destekleri sonrasında her zaman merak etmeyin ben işte ünlü bir sanatçı olduğum zaman sizlere de gerçekten çok yardımcı olacağım, maddi açıdan çok rahatlamanızı sağlayacağım gibi şeyler söylüyordu. Ama Haziran iki bin on dokuza geldiğimiz zaman John ve Louise kendilerini insanlardan soyutlamaya başladılar. Evet, insanlara özel günlerinde kartpostallar gönderiyorlardı, mesajlar atıyorlardı. Ama bir türlü telefonda birileriyle konuşmuyorlardı ya da yüz yüze herhangi biriyle görüşmüyorlardı. Virginia dışındaki kızları da aradıkları zaman anne babalarına ulaşamıyorlardı. Ama her zaman içlerini rahatlatacak mesajları almaya devam ediyorlardı. Bu durum Covid on dokuz salgınının da yayılmasıyla beraber daha az dikkat çeker olmaya başladı. Tamam, telefonda görüşmemeleri birazcık garipti ama insanlarla yüz yüze görüşmemeleri için çiftin çok önemli sebepleri vardı. İkisi de yaşlıydı, Hastaydı, Covid bulaşması durumunda hayati risk oluşturabilirdi onlar için. Bu yüzden de insanlar çok da fazla yadırgamadılar bu durumu. Ama tam dört yıl boyunca Palm Hill'deki evlerinden dışarı çıktıklarını, bir markete gittiklerini, birini aradıklarını gören, duyan hiç kimse olmadı. Sonunda Eylül iki bin yirmi üçe geldiğimiz zaman çok şükür ki birisi bu çift hakkında böyle rahatsız hissetmeye başladı. Başlarına bir şey mi geldi acaba diye düşünmeye başladı ve bu kişi tahmin edeceğinizin dışında aileden birisi ya da yakın arkadaşları falan değildi. Çiftin doktorlarıydı. Doktorları uzun süredir bu çiftin muayeneye gelmemesinden şüphelenmeye başlamıştı. Özellikle John reçeteli ilaçlar kullanıyordu ve bir noktada bunları yazdırması gerekiyordu ama bir şekilde randevularına gelmiyordu. Hatta söylenenlere göre randevular oluşturuluyordu ama sonrasında çiftin kızları tarafından iptal ediliyordu. Artık sonunda doktorları o kadar merak etti ki çifti iki bin yirmi üç Eylül'ünde Essex İlçe Konseyi'ne durumu bildirdi. Orada bir koruma ekibi vardı ve bu koruma ekibine olanları anlattı. Bunun üzerine koruma ekibi de Essex polisi ile iletişime geçti. Polis ekipleri on üç Eylül'de hemen bu olayla ilgili bir kayıp soruşturması başlattılar. Tabii ki ilk olarak çiftin yanlarında yaşayan kızlarıyla görüşmek istediler. Eve gidip onunla kısaca bir konuşma yaptılar kapıdan. Ve bu konuşma sırasında Virginia onlara herhangi bir şekilde ebeveynlerin evde olmadığını, çünkü bir tatile çıktıklarını, Ekim ayında geri döneceklerini söyledi. Bu şekilde polisler kapıdan elleri boş bir şekilde döndüler. Ama Virginia'nın söyledikleri onlara hiç mantıklı gelmemişti. Çünkü kısa bir soruşturma yaptıkları zaman Virginia'nın anne babasını soran herkese bu tür bahaneler söylediğini öğrendiler. Bazı insanlara tatile çıktılar diyordu, bazı insanlara taşındılar diyordu, bazı insanlara rahatsızlar evden çıkmak istemiyorlar diyordu ve bir şekilde insanları geçiştiriyordu. Bunu bildikleri için de Virginia'nın sözleri kesinlikle onlara bir güven vermedi. Mesela bir gün Alan Thompson isimli bir adam çiftin televizyonunu kiralamıştı ve bu televizyonu alması için bir yardımcısını göndermişti. Ama tam adam kapıya gittiğinde Alan'a bir telefon geldi. Arayan Virginia'ydı ve televizyon kiralamasını iptal etmek istediğini söyledi. Ama Alan bunu kabul etmedi. Yani yardımcısı kapıya kadar gelmişti, artık televizyonu alıp gitmek istiyordu. Bu noktada Virginia ise yapacağı bir şey olmadığı için televizyonu vermeye razı oldu ama görevliye içeri girmemesini söyledi. Kendisi gidip kapıya kadar televizyonu getirdi ve o şekilde teslim etti. Bazı kaynaklara göre de tam tersi çift Alan'dan kiralama yapıyordu diye yazıyor ama bu versiyonu bana daha mantıklı geldi. Evlerinin yakınındaki bir dükkanda manav olan Paul Hastings ise Louise ve John'un dükkanına gelmeyi bırakmasıyla birazcık endişelenmişti. Ama Virginia daha sonra ona ailesinin artık taşındığını, farklı bir bölgede yaşadığını, bu yüzden onları göremediğini söyledi. Bölgede yaşayanlar Virginia'nın dört yıl boyunca garip davrandığını, iki haftalık periyotlarla sadece bir gün dışarıya çıkıp bir sürü dükkan gezip sonra kendini evine kapattığını belirtti. Virginia'nın ayrıca hamile gibi davranarak kıyafetlerinin altına yastık soktuğu da biliniyordu. Çiftin evinin perdeleri ise iki bin on dokuzdan beri her zaman kapalı oluyordu. İnsanlar bazen gölgeler görüyorlardı ama bunun tam olarak kime ait olduğunu ya da John veya Louise'e ait olup olmadığını anlayamıyorlardı. Ama bu konuda çok da endişelenmediler genel olarak. Çünkü insanların düşündüğü şöyle bir şey vardı. Virginia zaten garip birisi, çok rahatsız edici bir mizah anlayışı var, çok rahatsız edici davranışları var. E bir de bu çiftin dört tane kız çocuğu daha var. Yani bir şey varsa, bir sıkıntı varsa muhtemelen onlar müdahale etmiştir. Kimseden ses çıkmadığına göre ortada bir sorun yoktur diye düşünmeye başladılar. Zaten herkes bir başkası endişelenmiştir, bir şey olsaydı ortaya çıkardı diye düşündüğü için de bu çiftin dört yıl boyunca peşine doktorlarından başka kimse düşmemiş. Bu bilgilerden sonra çiftin akıbetinden iyice endişelenen polis ekipleri bu sefer soruşturmayı kayıp kişiden hayatına son verilen kişiye çevirdiler ve hemen bir arama emri çıkardılar. on beş Eylül'de bu arama emriyle beraber Virginia ve ailesinin yaşadığı eve gittiler. Bu arama belki de onlara hayatlarının en büyük şoklarından birini yaşatacaktı. Gittiklerinde Virginia arama emrini gördüğünde artık kaçacak bir yeri olmadığını anlamış olacak ki her şey kendisi dökülmeye başladı. Polisleri alıp mutfağa götürdü. Orada yaptıklarını anlattı. Neler yaptığına birazdan geleceğim. Daha sonrasında onları ilk olarak bir çalışma odasına götürdü. Odaya gittiklerinde böyle görünüm olarak yatağa benzer bir yer vardı. Üzerine yorgan örtülmüştü ve yorganın üzerinde de Virginia'nın çizimleri vardı. Ve polisler bu yorganı kaldırdıkları zaman maalesef ki John'la karşılaştılar. dört yıl önce hayatını kaybetmiş olan John'la karşılaştılar desek daha doğru olur. Zaten odaya girdiklerinde oldukça kötü bir koku onları karşılamıştı ama bu tarz böyle türbe gibi bir alan yapılması ve John'un dört yıl boyunca orada kaldığını öğrenmeleri polisleri gerçekten şoka uğrattı. Bir sonraki yer olarak üst kata çıktılar. Üst katta bir gardıroba götürdü Virginia onları ve gardırobu açtıklarında bir uyku tulumunun içerisinde bu sefer de Louise'i buldular. Tüm bu olanlar sırasında Virginia oldukça rahat görünüyordu. Polislerle sohbet etmeye çalışıyordu ve oldukça garip şeyler söylüyordu onlara. İlk olarak polislere neşelenin hadi kötü adamı yakaladınız gibi garip bir espri yaptı ve daha sonrasında ben şeytan değilim, bu olayda ceza almam gerektiğini biliyorum, doğru olanın bu olduğunu biliyorum, zaten benim de huzur bulmamı sağlayacak ceza almam gibi şeyler söyledi. Çünkü her şey zaten onunla ilgili, her şey onun huzur bulması ile ilgili. Ve daha da garibi, polisleri dalgaya alarak bunun bir gün olacağını biliyordum ama beni bulmanız, olayları anlamanız neden bu kadar uzun sürdü dedi. Ve bunları söylerken ara ara rahatsız edici bir şekilde gülümsüyordu. Peki Virginia tüm bunları neden yaptı? Uzun süredir ailesine yalan söylüyordu, onları resmen aldatıyordu. Anne babasına iyi bir işi olduğunu söylemişti ve sanatçı olmak için de eğitimler aldığını söylemişti. Bundan kaynaklı da ileride daha iyi bir iş olacağını, çizdiği resimlerden çok para kazanacağını, ailesini refah içinde yaşatacağını söylüyordu.
Ve maalesef ki yaşlı anne babası da kızlarına inandılar. Yani genel olarak zaten ne söylerse söylesin Virginia'ya inanıyorlardı. Onunla alakalı herhangi bir güven sorunları yoktu. Ama arka planda Virginia anne babasının kredi kartlarını kullanarak onların parasını yiyordu. Onlara çok büyük bir borç oluşturuyordu. Bir noktada anne babası durumu fark etmeye başladığındaysa kendilerini kandırmaya çalıştı başka bir türlü. Bu sefer de eve sahte mektuplar gönderdi. Bu mektuplar içerisinde dolandırıldıkları yazıyordu. Yani kart bilgileri kredi kartı dolandırıcıların eline düşmüştü. Herhangi bir şekilde olayın Virginia ile alakası yoktu. Maalesef ki çift yine Virginia'ya güvendi. Ama borç tutarı altmış bin pound'u geçtiğinde Virginia artık yavaş yavaş korkmaya başladı. Bu şekilde işleri sürdüremeyeceğini anlayınca Mart iki bin on dokuzda bir karar verdi. Anne babasının artık hayatta olmaması gerekiyordu. Mart iki bin on dokuzdan Mayıs iki bin on dokuza kadar birazcık reçeteli ilaçlardan biriktirdi. Bunlar aslında anne babasının ilaçlarıydı ama aradan onlardan kaçıra kaçıra yüksek bir miktarda biriktirmeyi başardı. Ve bir de kesici alet satın aldı. on dokuz Haziran iki bin on dokuza geldiğimizde ise Virginia anne babasına birer kokteyl hazırladı. Babasına hazırladığı kokteylin içerisine çok fazla miktarda ilaç koydu ve aynı zamanda içki de vardı. Bundan kaynaklı etki etmesi çok kısa sürecekti. Ama annesine içki olmayan biraz daha hafif bir kokteyl verdi. Anne babasına bu kokteylleri verdikten sonra ise odasına gitti ve yatıp uyudu. Ertesi sabah kalktığında babasının hayatını kaybetmiş olduğunu gördü. İyice paniklemeye başladı çünkü annesi hala hayattaydı ve, ve eline bir sopa, bazı kaynaklara göre sopa, bazı kaynaklara göre çekiç alıp aynı zamanda kesici alet alıp annesinin odasına gitti. Annesi bir önceki akşamdan içmiş olduğu ilaçlar sayesinde zaten sersemlemiş bir halde yatağında uzanıyordu. Radyosundan bir şarkı açmıştı ve hani güne o şekilde müzik dinleyerek başlamaya çalışıyordu. Kendini toparlamaya çalışıyordu. Ama maalesef ki o da hayatta kalamayacak. Kızı onu da resmen ortadan kaldırdı. Annesine bunu yaparken kesici alet kullandığı için kendi eli de yaralandı Virginia'nın ve tüm bu olanlardan sonra hemen koşu koşu doktora gidip yaralarını gösterdi. Babasının kredi kartını kullanarak eldiven, plastik malzemeler bir de uyku tulumu almak için Chelmsford'a gitti. Bunları satın aldıktan sonra eve döndü. Babasına böyle briketlerden ve plastiklerden oluşan resmen dediğim gibi bir türbe yaptı. Üzerini yorganla ve fotoğraflarla örttü. Yani kat kat polislerin söylediğine göre plastikler vardı her iki bedeninde yakınında. Daha sonra annesini ise uyku tulumuna koydu. Yine içerisine plastikler koydu ve ardından da üst kattaki gardırobun içerisine sakladı. Tüm bunlardan o kadar pişmanlık duymadı ki bu olanlardan sonra annesinin adına yeni bir kredi kartı talep etti ve bu kredi kartıyla gidip kendisine yeni kıyafetler ve mücevherler satın aldı. Bir yandan anne babasının bedeniyle hala aynı evde yaşarken bir yandan da yakınlarına yalanlar söylüyordu. Anne babasının tatile gittiğini söylüyordu. Emekli oldukları için başka bir yere taşındıklarını söylüyordu. Hastalandıklarını söylüyordu. Hala hayatta olduklarına inanmaları için onlara mesaj gönderiyordu çiftin adına.
Aynı zamanda kartpostallar yolluyordu özel günlerde. Bu sırada tabii ki anne babası hala hayatta göründüğü için onların emeklilik maaşlarını almaya devam etti ve harcamaya devam etti. Online bahis sitelerinde yirmi bir bin pound kadar bir tutar kaybettiği biliniyor. Aynı zamanda evdeki bazı eşyaları sattığı ve bazı eşyaları da kiraladığı, bundan da yüz kırk dokuz bin pound kadar bir tutar kazandığı biliniyor. Tutuklandıktan sonra tabii ki dava süreci başladı ve dört Haziran iki bin yirmi dörtteki duruşmada Virginia tekrar suçunu itiraf etti mahkeme huzurunda. Savcıların isteği Virginia'ya şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası verilmesi yönündeydi ve savcılık makamı bu olayla ilgili şunları söyledi. Bunlar açıkça önceden planlanmış olaylardı. Eğer A planı işe yaramazsa hali hazırda bir B planı vardı. Olağanüstü derecede ciddi bir vakayla karşı karşıyayız. Babasının reçeteli ilaçlarını ezerek içkiye karıştırıp verdiği bir kokteyl vardı. Onu evdeki yatak odasında öylece bırakıp uyumaya gitti. Annesini daha az güçlü bir kokteyl vererek sakinleştirdi. Ertesi sabahsa acımasız bir şekilde onun da hayatına son verdi. Ve bu olay Mart iki bin on dokuzdan beri planlanan bir şeydi. Virginia mahkeme süreci boyunca sessiz ve oldukça sakin bir şekilde yerinde oturdu ama polislere verdiği ilk ifade tekrar oynatıldığında ise ağlamaya başladı. Annesiyle ilgili söylediği şey şunlardı. Çok masum görünüyordu. Öylece uzanmıştı ve radyo dinliyordu. Ona bunu yapamayacağımı düşündüm. Üç kere odasına gittim geldim ama en sonunda yapmak zorunda olduğuma karar verdim. Yanına gittiğimde elimdeki kesici aleti gördü ve bana inanamayarak baktı. Tüm bunları yaptıktan sonra elini tuttum ve ondan defalarca kez özür diledim. Tabii ki Virginia'nın kardeşleri de bu dava sürecinde açıklamalar yaptılar. Kardeşlerden bir tanesi ebeveynlerinin kendilerini istemediğini düşündüğünü söyledi. Çünkü Virginia sürekli onlara bu şekilde şeyler söylüyordu. Anne babası sanki hani Virginia ile görüşmek istiyor, Virginia'yı seviyor ama onları sevmiyormuş gibi davranıyordu. Bundan kaynaklı da söylediğine göre anne babasını fazla rahatsız etmek istememişlerdi. Aynı zamanda Virginia'yı anne babasını aldıkları günden itibaren hayatlarından çıkardıklarını, bundan sonra onlar için hiç var olmayacağını söyledi bu kardeş. Bir diğer kardeş ise ebeveynlerimin tüm bu olaylar sırasında aşağılanıp aşağılanmadığını, onlara ne şekilde davrandığını düşünüp durmak zorunda hissediyorum ve tüm bu olaylar bana hala bir kabus gibi geliyor dedi. Başka bir kardeş bu olayı her düşündüğünde midesinin bulandığını ekleyerek şunları söyledi. Anne ve babamızla geçirebileceğimiz çok fazla anımız olan, çok fazla mutlu anlar yaşayacağımız yıllarımız vardı ve Virginia onları bizden çalmaya nasıl cesaret etti? Sevgi dolu anne babamızı bizden çaldı ve yaptıklarını örtbas etmek içinse hepimize yalanlar söyledi dedi. Louise'in kardeşi de yine mahkemede konuştu ve o da genel olarak Louise'den hani sürekli mektup aldığını ve bu mektupların Louise'den olmadığını öğrendiğinde çok yıkıldığını söyledi. Hem kardeşini kaybetmişti hem de birisi onu kardeşiymiş gibi kardeşinin kaleminden aldatmıştı. O gelen kartpostalları saklıyordu, mektupları saklıyordu ki kardeşimin anıları, beraber konuştuğumuz şeyler var diye, ama birdenbire bunların hiçbirinin kardeşine ait olmadığını öğrenmişti Bundan kaynaklı o da haklı olarak Virginia'yı asla affedemeyeceğini söyledi. Aynı zamanda Louise'in kardeşi Virginia'nın içeride düşünmek için çok fazla zamanı olacağını, bundan kaynaklı da Virginia'nın ileride hapisten çıkarsa böyle tekrar bir planla başka şeyler yapabileceğinden de korktuğunu söyledi. Savunma tarafı, yani Virginia'nın avukatlarının öne sürdüğü şey ise Virginia'da otizm vardı. Anladığım kadarıyla ileri boyutta değil ama böyle bir teşhis kendisine konmuş. Aynı zamanda paranoyasının da olduğunu söylediler. Bunların herhangi bir şekilde olayların mazereti olmadığını ama Virginia'nın bunların etkisi altında bazı şeyleri yaptığını söylediler. Ayrıca Virginia'nın tarafına göre suçunu kabul etmesi, yani polisler evine arama izniyle gittikten sonra suçunu itiraf etmesi de bir iyi niyet göstergesiydi. on bir Ekim iki bin yirmi dörde geldiğimizde, yani birkaç gün öncesinde Virginia'nın davası sonuçlandı ve kendisine otuz altı yıl şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası verildi. Hakim ise bu cezayı verirken İnsanlıktan çok parayı düşünüyorsunuz. Ebeveynleriniz kendi evlerinde huzurlu bir şekilde yaşama hakkına sahiplerdi. Evlatlarına güvenme hakkına sahiplerdi. Evlatlarının yanında güven içinde yaşama hakkına sahiplerdi ama yaptığınız eylemler sonucunda annenizin son hatırası kızının ona saldırdığı hatıra oldu dedi. Yine soruşturmanın başında olan polis şeflerinden birisi Virginia'nın oldukça manipülatif birisi olduğunu, etrafındaki insanları yıllarca kandırdığını ve bunu sadece kendi güveni ve kazancı için yaptığını söyledi. Anne babasıyla aynı evde yaşamasının ve bunu dört yıl boyunca devam ettirmesinin de daha önce görmedikleri, çok nadir rastladıkları bir olay olduğunu söyledi. Anlattığına göre polis departmanının uzun zamandır gördüğü en şok edici davalardan bir tanesiydi bu. Son olarak John ve Louis'nin çocukları bir açıklama daha yaptılar ve bu açıklamada da şöyle söylediler. Anne babamız oldukça sevgi dolu insanlardı. Babamız çok şefkatliydi, eğitime çok önem verirdi, okumaya yazmaya çok önem verirdi. Birçok hobisi vardı, golf ve bilardo oynamayı çok severdi. Babamızı düşündüğümüzde bize anlattığı sayısız şakayı ve şen kahkahalarını hatırlıyoruz. Annemiz nazik, şefkatli ve düşünceliydi. Torunlarını çok severdi. Mektup yazmayı çok seviyordu. Bu yüzden dünyanın dört bir yanında kalem arkadaşları vardı ve birçoğuna onlarca yıl boyunca mektup yazmıştı. Annem ve babam deniz kıyısına gitmeyi çok severlerdi. Hatta ileride deniz kıyısında yaşamayı hayal ediyorlardı. Bizle her zaman gurur duyarlardı. Bizimle vakit geçirmeyi çok severlerdi. Hayatlarımıza devam etmeye çalışacağız ve bu süreçte onlarla olan güzel anılarımızı hatırlamaya çalışacağız. Hiçbir şekilde ölçülemeyecek derecede onları çok seviyoruz ve çok özlüyoruz diye bir açıklama yaptılar. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım bilgi kısmı bu kadardı. Sadece anlayamadığım tek bir nokta var. Yani dört yıl boyunca anne babanızla, teyzeniz olabilir, dayınız olabilir. Yani bir akrabanız, normalde görüştüğünüz bir akrabanızla dört yıl boyunca görüşmeseniz hiç mi refahlarından böyle şüpheye düştüğünüz olmaz ki? Kardeşlerin çoğu zaten Virginia'yı sosyal açıdan kötü, yalancı birisiydi diye tanımlıyorlar. Yani kardeşleri Bu olaylardan önceki halinin de Virginia'nın iyi olmadığını söylüyorlar. Böyle bir kızla yaşarken neden merak etmediler? Neden doktoru olaya girene kadar bu olay hiç çözülmedi? Anlaması mümkün değil. Belki de bu davayı en ilginç yapan şeylerden bir tanesi de bu. Yani çok çok önceden bunun anlaşılması gerekiyordu ama kimse maalesef ki bu insanları merak etmemiş. Virginia'nın ne kadar bencil birisi olduğundan bahsetmeme gerek yok sanırım. Yani bu insanlar sana bir hayat vermişler, seni dünyaya getirmişler, ellerinden geldiğince bakmışlar. otuz iki yaşına gelmişsin. Artık hala onların yanında yaşıyorsun, onların üstünden nasipleniyorsun ve kendi hataların yüzünden en sonunda onların hayatını alıyorsun. Yani korkunç bir insan. Sizler bu dava hakkında, bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten öğrenmeyi çok isterim. Oldukça yeni bir dava bu arada. Belki o yüzden benim ulaşamadığım ama sizin bildiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına düşüncelerinizle beraber yazabilirsiniz. Yine aşağıda açıklamalar kısmında katıl linki olacak. Dilerseniz kanalın katıl üyesi olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadardı. Bir sonraki davada görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.